Öğretmenim buna yarım saat uğraştım ama hala.
Güzel, devam et. Devam et. Yap bir şeyler daha yap. Sessiz ol. Daha sessiz. Kızlar daha sessiz. Hı. Bak koyun yukarıya, boyunuz yetmiyor ya. Mesela oraya buraya koyun. Bir tanesi orada kalsın, bir tanesi burada. Hı? Masanın üstüne çıkabilirsiniz tamam ama dikkatli olacaksınız. Tamam, biriniz tutsun, biriniz yapsın. Yolu kapatmayın. Diyorum. Meğer basmamışım. Devam et.
Başka bir renk lazım.
Aa, güzel oluyor Sara, aferin sana.
Onun daha rahat olmak için sağ elimi kullanıyorum da zor oluyor.
Başka fırça git al oradan, sınıftan.
Ben başka
Yeni fırça istiyorsan yeni fırça vereyim ben sana. Vereyim mi? Yeni bir fırça istiyor musun?
fırçayı hem kalın kısmını kullanıyorum hem ince.
Tamam olur, tamam. Evet, bakalım nasıl yapıyorlar.
Mesela falan olur ya okullarda. Orada taşlarla falan.
Aferin, güzel gidiyorsun, devam et. Bu kızlarım ne yapıyor bakalım? Ana, o harikasınız. Aa, ikiniz çok ortaklaşa çok güzel çalışıyorsunuz ya Zeliha'yla. Elif ne yapıyorsun? Elif neredesin? Hı. Oraya devam ediyorsun.
Aferin kızıma. Tamam. Nereleri yaptın? Şuraları tamam. Güzel. Aferin kızıma. Devam edin. Bak boşlukları yarardan her yeri doldurun. Hadi yapmayan var mı? Herkes çalışsın. Herkes mutlaka bir resim yapsın. Herkes. Lan çok uğraşma, delmiş şuna. Delmişsin. Tamam.
Az önce biraz fazla bastırmıştır, abartmışım.
Aha. İnce uç deler orayı, tamam mı? Delme. Hadi kızlar. Yapıyor musunuz? Yukarıya bak. Yukarıyı da yapın lütfen. Sonra, tamam mı? Boyunuzun kocaman resimler yapın ki gözüksün. Güzel kızım. Evet, şunlar da güzel.
Benim aklıma
Evet, ne bayrağı yapıyorsun? Filistin bayrağı mı?
Evet öğretmenim. Ama beyaz.
Bu anons ne yapıyor? Anonsta müzik mi var sadece?
Evet öğretmenim, müzik var.
Güzel gidiyor, hadi bakalım. Salih ne yapıyorsun oğlum? Aferin.
Okulumuzu yapıyorum.
Güzel, devam et, devam et oğlum.
Beyaz pastel varmış. Kırmızı ve siyah gibi renklerim acaba? Kırmızı ve siyah.
Yeni bir şey yaptınız mı çocuklar?
Kadınlar daima. Atatürk'ü asker bir şekilde yaptım.
Asker ha.
Ben şöyle bir şey yaptım. Burada bir tane aslında gül olacak. Türk bayrakları. Siyah yok.
Heh. Gül mü olacak?
Evet, ortada
Ne düşünüyorsan aynen aynen düşündüğünü yap. Aferin kızıma. Aa, burada da spor. Aa bak, aa ne güzel yapıyor ya. Bak bak yeni bir şey yapıyor hoca. Muhteşemsin ya. Öğretmenini de davet etsene, resim öğretmenini buraya Ece. Davetiye vermek ister misin? İstiyorsan öğretmenine vereyim, götür.
Ne yaptın? Veren devam ediyor musun sen? Ha, devam et, bitir. Bak şu üst bomboş, bak oraları da yapın.
Öğretmenim dolduracağız şimdi. Öğretmenim Azerbaycan bayrağının yıldızını nasıl yapacağız?
Neyi?
Azerbaycan bayrağının yıldızı çok garip.
Git bak işte internet şey.
Baktım öğretmenim. Şöyle her taraftan yıldız şeyi var.
Ha,
Şu tarafları var öğretmenim her yerde.
tamam işte ona göre yap.
Buradan. Bizim bayrağımızın şeyindeki boş yerlerden birkaç tane daha yer çıkıyor.
Tamam.
Bunu nasıl yapacağım?
Ha, 1 Mayıs'ları yapıyorlar bak güzel. 1 Mayıs'ları yapıyorlar. Ne o? Şey. Güzel gidiyor Alper. Aferin. Devam. Kızlar siz de devam edin. <clears throat> Evet. Gençler ne yapıyorsunuz? Devam. Güzel güzel. Şey mi onlar? Havai fişeki. Canım.
Şuraya kadınlar
Heh.
hiç yenik düşemez yazayım mı?
Hiç.
Yenik düşemez.
Yeni. Şunlar çok güzel olmuş. Bunlar yeni yaptın değil mi sen?
Abi nasıl olmuş?
Güzel, devam et.
Çok güzel çiziyor öğretmenim.
Devam et. Hadi bak güzel olmuş. Çık yukarıya. Ece çık yukarı.
Kadınlar asla yenik düşemez yazayım mı?
Kadınlar asla yenik düşemez. Atatürk'le ilgili bir şeyler yazsanız biraz daha. Size mi? Evet, Atatürk'le ilgili bir şeyler yazar mısınız? Ne olabilir? Benim en sevdiğim sözleri vardı, sizlerin sevdiği. Hadi yazın, ben geliyorum. 1 Mayıs burada var, şurada var.
Zafer!
Bak, bak.
Gel bak. Gel bir gel.
O şurası dolu, bak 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 şuralara bakın şuralara. Oralar 1 Mayıs'la ilgili. Hı. Enes ne yapıyor? Ha, İstiklal Marşı varmış.
Nerede ben de görmedim.
Ha, orada uzaktan küçük gözüküyor değil mi? <laughs> Evet, ortak çalışmam bu. Senin mi sadece?
Ortak.
Tamam ha İbrahim. Ha. İbrahim evet. Sen de güzel. Bir aile tablosu mu bu? Ha, Cumhuriyet'te mutlu mu yaşıyorlar aileler? Hı, kim o? Atatürk mü? Ya Atatürk'le ilgili söz bulamadım, yazamadığını. Yazanları göremedim. Bu biçim aynı zamanda ahlaklısın sen, güzel. Hani hayatta en hakki mürşit ilimdir de yazar mısınız? Hayatta en hakki mürşit ilimdir. Ya da özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir. Hadi çocuklar. Bağırma. Çocuklar sessiz, top oynama burada. Ne yapıyorsun?
Öğretmenim şöyle üstünden geçeceğim, bunu bir desen haline getir.
Tamam, tamamla da bir fotoğraf çekelim. Oo, gökkuşağın üstünde.
Öğretmenim insanı ben yaptım.
Ama bir dakika.
Ben buradaki çizimleri yapıyorum, renklendirmeyi ben falan yapıyorum.
Hadi.
Evet.
Önce turuncu sonra kırmızı olmalıydı.
Evet. Zaten önce turuncu sonra kırmızı.
Hayır, önce bak buradan gidiyorsun ya. Lacivert, mor, aslında lacivert de var aslında. Mor, mavi, yeşil, mavi, yeşil. Bunu mu lacivert yaptın? Mor. Mor, lacivert tamam. Oldu. Mor, lacivert doğru. Bir dakika, bir dakika dur. Evet, başka? Yeşil. Kırmızı en son olmalıydı değil mi? Hı.
Hayır öğretmenim, turuncu önce oluyor. Turuncu önce oluyor sıralama.
İçeriden önce. Şu anda doğru mu sence?
Evet öğretmenim, böyle doğru oluyor.
Bir
Sıralaması böyle.
İyi bakın o zaman. Gidin bir daha araştırın. Git araştır. Ama yazı gözükmüyor. Kapandı. Bu açık koyu renkle yaparsan yazı gözükmez ki. Yazıyı kapattın tamamen. Sarı yapmalı, açık yapmalıydın. O kapandı ya da yazıyı belirgin bir renkle yapmak için Efe. Yazıyı tamam kahverengiyi bitir, üzerine yeniden yaz. Alper ne yaptın? Hadi bak.
Helikopterden konfeti çıkıyor.
Konfeti kime atıyor? Cumhuriyet'in 100. yılından dolayı. Süper, aynen. Tamam, aferin. Bir dakika bir.